Anneciğim, görevimizi layığıyla yerine getirdik.
Evet Kadriye anne. Dün gece vurdum davula, vurdum davula.
Ardı ardına patlattım manileri anne.
Millet balkonlara çıktı. Bu bülbül ses kime ait diye. Sahura kalkmayan tek bir ev dahi kalmadı. Görev başarıyla tamamlandı.
Nasıl anladınız ki bunu kociş?
Her evin ışığı yanana kadar bekledik Hatice'm. Işık yandı, yolumuza devam ettik.
İyi de ışığı yaktıktan sonra sizin geçmenizi bekleyip hemen arkanızdan ışığı kapatıp uyudularsa?
Son bir tur attık Hatice'm. Baktık ki ışığı sönen ev var, yeniden çaldık. Bizde hataya yer yok.
Aferin benim oğullarıma, aferin.
Ben hangi işi yaparsam en iyisini yaparım anneciğim. Asla detone olmam.
Oo.
Hadi gidelim Şükrü.
Gidelim abi. Orijinal işimizi aksatmayalım.
Aynen.
Güle güle.
Bay bay Hatice'm.
Şükrü. Yatırmadığın kuponun ilk maçı gelmiş. Bana bak. Bu kupon tutarsa gözüme gözükme.
Ama abi annelerimizi yemeğe götürdük. Kötü mü oldu? Bak nasıl sevindiler, nasıl sevindiler.
Kes! Bıtı bıtı yapma. Üç beş kuruş ayırsaydık kenara da yatırsaydık şu kuponu.
O kadar hesap geleceğini tahmin edemedim abi.
Hüseyin sağ ol.
Ne diyor bu Şükrü? Hayrola sucukların efendisi.
Şükrü sana söylemedi mi?
Neyi? Neyi söyleyecektin sen Şükrü?
Ee, şey abi açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın Şükrü? Zaten çaysızlık başıma vurdu.
Söylesene Şükrü abi. Allah'ın bildiğini kuldan saklama. Hüseyin abi de öğrensin.
Söyle gitsin Şükrü. Korkacak bir şey yok.
Laga luga yapma Yakup. Çay bardaklarını çalkala. Sen de söyle Şükrü. Yani sen benim günlerce istatistik inceleyerek yaptığım kuponu Neco'ya mı verdin? Şimdi Neco mu zengin olacak? Piyango Neco'ya mı çıkacak?
Biz yatıramayınca kuponu Neco sebeplensin istedim abi. Onun kısmetiymiş.
Kes! Ne kısmeti? Bana bak! Buna içeriden bilgi sızdırmak denir. Terbiyesiz. Neco, ver kuponumu.
Vermem.
Ne demek vermem? Kupon benim kuponum.
Vermeyiz, kupon bizim.
Eko sen de mi ortak oldun?
Evet, beraber para yatırdım.
Bana bakın. Kaç paraysa söyleyin, kuponumu verin.
Vermem.
Kupon yatıranındır Hüseyin abi. Niye versin adamlar kuponunu sana?
Akıncımı senden çıkartmayayım Yiğido. Akıllı ol Neco. Ver babasına kuponu.
Gel babasına kupon.
Hüseyin, rahat bıraksana adamları. Kupon artık onların. Parasını yatırmışlar. Sen karışma.
Bıdı bıdı yapma. Fazla konuşma, akıllı ol. Neco ver kuponu dedim.
Vermem.
Ne demek vermem lan? Yıkarım bu kahveyi başına.
İşte bu. Oley!
Ne oldu, neden seviniyorsunuz?
Bir maç daha geldi Hüseyin abi. Ona seviniyorlar.
O kupon tutacak Şükrü. O kupon tutacak, o kupon benim kuponum.
Olsun abi. Bu sefer Neco'yla Eko sevinsin hayrına.
Sen yemek parasını o kupona yatırsaydın o kupon kaç para verecekti biliyor musun?
Kaç para?
Bu kadar.
İyi. Ne diyorsun sen abi? Bu Potitom'un beş yıllık bez parası.
Ama sen, ama sen ellerinle gittin kuponları onlara verdin.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Neco, Eko, verin kuponumuzu. O kupon bizim.
Vermem.
Hızlı bağır, hızlı benim gibi. Neco, ver kuponu. Neco, adamı hasta etme, ver kuponu.
Vermem.
Versenize kardeşim kuponumuzu.
He? Ne demek?
Ama Hüseyin abi,
Bırak şunu lan! Adamı hasta etme. Ver kuponu. Ya yelpaze yapıyor. Ulan sinirler ya.
Hüseyin, yaparsın bir kupon daha yatırırsın. O kupon Neco'ların hakkı artık.
Adalet terazisi yapma Yakup. Çay kaşıklarını çamaşır suyuna tut.
Benim hatam abi. Benim hatam. Kendimi asla affetmeyeceğim.
Neco, ver bakayım şu kuponu. Oo, daha çok maç var Hüseyin. Bu kupon tutmaz.
Bu kuponu tutması çok zor zaten Hüseyin abi.
Aha, bir maç daha tuttu Neco.
Oley.
Oley.
Şükrü, o kupon tutacak oğlum. Neco, ver kuponu.
Vermem.
Hmm. Ben senden o kuponu almayı bilirim.
E o zaman ben şirketi arayayım, gelemeyeceğimi söyleyeyim. Zeynep'in odasını falan hazırlarız.
Hiç gerek yok Haluk'cum. Sen git işine. Biz Emine ile hallederiz. Gönül de yardım eder. Zaten çoğu bitti.
Ya tabii Meltem Hanım, ben orayı temizledim. Çok işi yok oranın.
Tabii tabii.
Ha. İyi o zaman bol bol yemek yapın da çocuk aç kalmasın.
Haluk'cum çocuk niye aç kalsın? Ayrıca yani akşam iftar var, bir sürü yemeğimiz olacak. Sen merak etme.
Merak etmeyin, o iş bende. Hatta ben derhal olay mahalline gideyim.
O zaman ben de şirkete gideyim. Çıkacağım zaman seni ararım, orada buluşuruz.
Tamam, anlaştık.
Evet tamam, hadi gidiyorum ben.
Hadi görüşürüz. Kızım geliyor.
Yakup, Allah senden razı olsun.
Senin sayende kursağımızdan iki lokma geçti Yakup.
Afiyet olsun.
Buyurun, müsait gelebilirsiniz.
Oo, kimler gelmiş? Buyurun Neco Bey, yeriniz hazır.
Buyurun Neco Bey, V I P'de yeriniz hazır.
Geçiyorduk uğradık. Yakup.
Dişler de çok yakışmış Neco.
Efendim, Amerika uçağınız sizi bekliyor.
Beklesin yiğit o.
Tabii efendim.
Yiğido gel buraya.
Buyurun.
Bunları al, fakıra fukaraya dağıt.
Tabii efendim. Şükrü abi, yan masadan gönderdiler.
Utanmayın, alın, alın.
Abi kendine gel abi, kendine gel abi.
Bu kuponu almamız lazım Şükrü. Bu kupon benim kuponum. Dinle şimdi beni Şükrü. Süper bir planım var. Akşama bunları iftara çağıracağız. İftardan sonra çaylarına uyku ilacı atacağız. Uyudukları an Neco'nun cebinden kuponu alacağım.
Plan gibi plan. <laughs>
Siz ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
Tele kulaklık yapma Yakup, çay yap.
Hey be, kaldı iki maç.
Abi kim aç kalmış?
Sevinsin garip kuraba oğlum. Kuponu onlardan alınca biz de onlar gibi sevineceğiz.
Oh.
Hüseyin çok iyi kupon yapmışsın.
Hey.
Neyse gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.